Arifeli günlerden hepinize selamlar, sevgiler, güzel dostlar. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, merhameti üzerinize olsun. Arifeli günlerde bugün mutfakta aparatif olarak çayın yanına yaptım. Çayla mı içilir artık, ben e, genelde dışarıda kolayla içiyorum ama veya soğuk bir meşrubatla içiyorum. Ama şimdi kış olduğu için e, onları kullanmayacağımız için ben bugün ne yapacağım? Arkadaşlar bakın kokoreçimiz hazır bu şekilde. E, buzluktan çıkarttım. Bir parçasını da orada bıraktım. Biberimiz ve domatesimiz de burada doğranmış minik minik. Ekmeğimiz de, çıtır ekmeğimiz de burada. Ben şimdi bunu ekmek arası yapmak için çok severim kokoreç. Yeriz biz arkadaşlar kokoreçimizi mutlaka. Ee, Bakırköy'de yeriz. Ee, genelde e, bir yer daha var, orada yeniyor. Ben şimdi bunları buzluktan çıkarttım. Şöyle sizlerle e, güzelce ne doğrayacağım bunu arkadaşlar. Şu şekilde doğradıktan sonra şöyle kokoreçimizi ne yapacağız? Şöyle güzel şöyle şimdi evet kestik. Bunları böyle parçalayacağız ve e, tavamızda güzelce hepsini döndüreceğiz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Biliyorsunuz kekik, pul biberle de bunu şu şekilde tavaya attıktan sonra hepsini sizlerle paylaşacağım. Şöyle yapalım. Ee, ben tatil yerinde bile bazen e, kokoreç yiyordum akşamları. Çünkü en sevdiğim, biliyorsunuz biz sakatat ürünlerine bayılıyoruz. <laughs> Diyeyim yani size. Sakat ürünleri olmazsa olmaz. Paça çorbamızı yaptım, bitirdik. Haftada bazen e, on günde bir yapıyoruz bunu. Ve e, bunun yanı sıra e, ben ne yaptım? E, ekstra biz e, fizik doktoruna gittik. Fizik doktorunda da e, kemiklerle ilgili eşimin e, ayaklarıyla ilgili sıkıntıları vardı arkadaşlar. E, o sıkıntılar içinde e, kemik suyu tabii ki e, bunları e, yanı sıra kolajen olarak kemik suyuyla birlikte ne yaptık? Ekstra kolajen de e, tavsiye ediyorlar. Biz de o ekstra kolajeni de aldık. Onu da şimdi birazdan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kolajenimizi. Onu da nasıl kullanacağımızı da e, size göstereceğim.
Yani e, takviye olarak aldık biz onu. O ne için? üç kademeli. Onu da şimdi size göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar tavamıza hafif bir yağ koyuyoruz. Çünkü neden? Zaten kokoreçimiz yağlı biliyorsunuz. Kokoreçimiz yağlı olduğu için onu ve diğer malzemeleri hepsini birlikte atacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da domateslerimizle, biberlerimizle birlikte ne yapacağız? Bunları güzelce bir önceden tuzunu falan atmadan kavuracağız güzelce. Hüseyin benim sevdiğimi bildiği için et ve balık kurumundan e, bacakları, kuzu bacaklarını ve kokoreçi alır buzluğa koyar. Buradan çıkartıp biz de böyle kavurarak yeriz. Bunu e, genelde dışarıda yiyorduk. Evde e, sadece paketli olarak marketlerdekinden alıyordum Tosya'dayken. Sonra ondan da vazgeçtim. Dedim dışarı çıktığımızda yeriz. Bu ama böyle hazır e, kesilmiş dilimli halde et ve balık kurumundan da satıldığı için oradan almış eşim sağ olsun beni sevdiğim için. Şimdi bunu kavurmaya bırakıyoruz. Diğer aşamalarda görüşürüz. Evet, kokoreçimiz bakın rengi dönmeye başladı ama daha biraz daha olacak arkadaşlar. Şöyle rengi bayağı bir kızarık olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kokoreçimiz kızardı. Üzerine pul biberini ilave ediyoruz. Şöyle. Sonra kekiğimizden de ilave ediyoruz. Kekiğimizi de ilave ettik. Şöyle bir çevirdikten sonra şimdi bunu ekmek arası yapacağız arkadaşlar. Kendi yağını da saldı. Çok az bir yağ koymuştuk tutmasın diye dibi. Sonra kendi yağıyla bu şekilde kokoreçimiz şu an hazır. Şimdi ne yapacağız? Ekmek arasına bunları koyacağız. Evet arkadaşlar, şöyle ekmeğimizi aldık. Şöyle ortadan ikiye bölüyoruz. Ve bunu şu şekilde kokoreççilerin yaptığı gibi Şöyle içine alıyoruz. Onlar şöyle bir bandırıyorlar. <laughs> Ondan sonra kokoreçlerimizi içine ne yapacağız? Şöyle dolduracağız arkadaşlar. Evet, ekmek arası kokoreçimiz bu şekilde hazır arkadaşlar. Şöyle göster. Ekmeğimizin arasına koyduk. Kokoreçimiz hazır. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.